La yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huve semi'ul alim. El evvelu Allah, el ahiru Allah, el zahiru Allah, el batinu Allah. Ya Allah! En büyük servet, en büyük devlet, en büyük nimet. İmanı verdin, Kur'an'ı verdin. Ol Habibi Zişan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi verdin. Sana hamdü senalar olsun. Katından, rahmetinden sağlık verdin, afiyet verdin. Bu cennet yurdu vatan eyledin, sana hamdü senalar olsun. Bizler de Nebi Güney İmam Hatip Ortaokulu'nun bahçesinde Mevlüt Kandili'nin gündüzünde bir araya geldik. Ruhlar aleminde vermiş olduğumuz ahdimizi yenilemek istiyoruz. Lütfunla, kereminle kabule karin eyle Allah'ım. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız ve yalnız sana kulluk eder, yalnız ve yalnız senden yardım dileriz. Allah'ım, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi, milletimizi görülür görülmez kazalardan, belalardan, zelzelelerden, her türlü afetlerden hıfz emanına al, muhafaza eyle. Ya Rabbi, ol Habibini bizler görmeden sevdik. Ol Habibini görmeden iman ettik. Nebi Güney İmam Hatip Ortaokulu'ndan Nebi'ye 1 milyon salavat-ı şerife hediye ediyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. Nebi Güney İmam Hatip Ortaokulu'nu bu programda birleştirdin. Peygamberimize salavat çektirdin. Livaul Hamd sancağı altında da buluşmayı, kavuşmayı nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Ol Habibin bizler için büyük adımlar attı. Annemizin, babamızın, ceddimizin cennete girmesi için çalıştı. Dünyamız için çalıştı, ahiretimiz için çalıştı. Bizleri onun yolundan, camisinden, cumasından ayırma Allah'ım. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde inlemeli dediği şairimizin İstiklal Marşımızda geçtiği üzere ezanımızı sustutturma ya Rabbi. Bizleri ezandan, camiinden, mescidinden uzak eyleme Allah'ım. Camimize, mescidimize namahrem elini değdirme Allah'ım. İman dolu göğsümüzden peygamber sevgimizi aldırma ya Rabbi.
Ol Habibi Zişan, Resulü Sakaleyn, Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat olsun. Selam olsun. Meleklerin şu ana hazır ve şahit olsun. Dualarımızın kabulü için, ebediyete intikal etmişlerimizin ruhu için, yurdumuzun, yuvamızın, yavrularımızın sağlık, afiyet ve başarılı olması için, vatanımızın, milletimizin, devletimizin bahtiyar, payidar olması için, ol Habibi Zişan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Mevlid kandilinin milletimize, memleketimize hayırlı mübarek olması için, Allah rızası için El Fatiha.